ADÜ'de Bu Hafta.
Rektörümüz Profesör Doktor Bülent Kent, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı Doktor Enes Eminoğlu'nu makamında ağırladı. Üniversitemizde pandemi sonrası Erasmus öğrencisi olmak adlı etkinlik düzenlendi. Üniversitemizde psikolojik sağlık paneli düzenlendi. Rektörümüz Bakan Yardımcısı Doktor Enes Eminoğlu başkanlığında düzenlenen STK toplantısına katıldı. Öğrencimiz Memur Sen Tez Ödülleri'nde doktora dalında birinci oldu. Öğretim üyemiz Biodiversa Plus Bilim Kurulu'na seçildi. Tıp Fakültesi Mezuniyet Öncesi Tıp Eğitimi Programı Akreditasyon Bilgilendirme Toplantısı gerçekleştirdi. Öğrencilerimiz tiyatro etkinliğine katıldı. Öğretim üyemiz Meclis Araştırma Komisyonu'nda komisyon uzmanı olarak görevlendirildi. Turizm Fakültesi öğrencileri 17. Uluslararası Turizm Ticaret Fuarı ve Kongresi'ne katıldı. Yeni Pazar Meslek Yüksekokulu Kuşadası gezisi düzenledi. Ziraat Fakültesi'nde Tarım Bankacılığında Farkındalık Semineri düzenlendi. Öğretim üyemizin Yeni Medya Haberciliği adlı kitabı yayımlandı. Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Nuh Kılıç, Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele, Koordinasyon, İzleme ve Değerlendirme Komisyonu toplantısına katıldı. Veteriner Fakültemiz, Uluslararası Avrupa Veteriner Hekimlik Eğitim Kurumları Birliği tarafından tam akredite fakülte olarak tescillendi. Öğretim üyemizin Yapay Zeka ile Sağlık adlı kitabı yayımlandı. Hastanemizde ilk kez sanal gerçeklik ilk yardım uygulaması kullanılmaya başlanacak. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi öğrencileri ADÜ Genç Ofis tarafından düzenlenen seminere katıldı. Öğretim üyemizin Uluslararası İktisat Teorisi adlı kitabı yayımlandı. Rektörümüz Profesör Doktor Bülent Kent, dekanlar ile bir araya geldi. Öğretim üyemizin KOST projesine TÜBİTAK'tan destek. Üniversitemizde sizinle iftar, Gazze'li kardeşlerimizle iftar ediyoruz etkinliği düzenlendi. Koçarlı Meslek Yüksekokulu'nda Yeni Yüzyıl ve Değerlerimiz etkinliği gerçekleştirildi. Üniversitemizde arkeolojik kazı ve araştırmalar paneli düzenlendi. Kampüsümüzde ortaöğretim kurumlarını ağırlamaya devam ediyoruz. Üniversitemizde trafik polislerine iletişim eğitimi verildi.